Selam, ben Sude. Instagram'da bir Bookstagram hesabına sahibim. Aslında aklımda uzun zamandır olan ama daha yeni cesaret edip <laughs> açabildiğim bir YouTube hesabını şu an ilk videosunu çekiyorum. İlk video olarak aklımda bir sürü video fikri geçse de ilk başta bir yayın evi inceleme videosu olarak başlamak istedim bu duruma. Şimdi yayın evimiz tabii ki de <laughs> istendiği üzere Artemis Milenyum Yayınları. Artemis Milenyum, Artemis Yayınlarından bağımsız olduğunu düşünsem de bir alt yayın evi gibi bir şey sanırım. Kitapları incelemeye başlamadan önce ilk başta Eflel'le başlamak <laughs> istiyorum. Eflel'i açıkçası uzun zamandır çok merak ettiğim ve okumak istediğim bir seri. Fakat arkadaşım beklediğim için daha başlamadık hiçbir şekilde ve ikinci kitabını yeni aldık. Size ilk önce şöyle göstereyim. Artemis Milenyum'un kesinlikle şu yan baskılarını aşığım. Bunu göstermeden edemeyeceğim çünkü çok güzeller. Birinci kitabı incelemeye başladığımızda şu şekilde bir iç tasarımı var. Ben burayı çok seviyorum çünkü çok asil gözüküyor. Onun aksine ilk başta şöyle çok düşünmüştüm. Acaba dedim bunun kırmızı yan baskılı olanını almasa mıydım? Çünkü bilmiyorum, ilk başta hoşuma çok gitmemişti. Mesela bu tarz daha güzeldi ve birinci kitabında bu şekilde olanı var. Ama ikinci kitabı kırmızı <laughs> yan baskılı bir şekilde aldım ama sonralarda hoşuma çok gitti. Bunun konusunu tam olarak hatırladığımı söyleyemem. Ayrıcını da düşürmüşüm galiba. Gerçekten ayrıcını düşürmüşüm arkadaşlar. Şunu şu şekilde nasıl gösterebilirim? İç tasarım mükemmel. İkinci kitabımızda Eflel'in ikinci kitabı. Bunun yan baskısına gördüğüm andan itibaren aşık oldum. Çok güzel. Bunda ayraç var bu <laughs> arada. Ayracını düşürmemişim. Normalde asla yapmam dediğim bir şey yapmış vaziyetteyim. Tabii ayraçlar çok küçük bu arada, zor bulunuyor. Ayracımız çok tatlı. Bir kuş ama çok tatlı. Ama çok küçük olduğu için de birazcık kitabın içinde kayboluyormuş gibi hissettirdi. Kitabın iç tasarımı yapraklı. Kırmızı yapraklar var ve çok güzel. Bence gerçekten çok asil duruyor bu şekilde kapaklar. Ben çok seviyorum. İç kapakta şöyle bir şey yazıyor. Kaderin yazdıklarını oynayan bedenlerimize duygularımızı giydirmekte yaşamak. Bir ömür kadar kısa bir zaman için ruhumuza geçirdiğimiz prangalardı belki de. Okuyamasam da ne kadar. Kitabı hala çok merak ediyorum. Ben bunları bu arada internetten aldım. Hiçbir şekilde Mağazadan almadım. 140 TL diyor ikinci kitap için ama ben bunu 90 liraya Amazon'dan aldım. Eğer Prime'ınız varsa bence Amazon'dan alın kitaplarınızı. Şimdi şu an daha yanı var bu arada yanımda. Devrilirse bittim. İkinci kitabımız XOXO. Ben bunu çok seviyorum. <laughs> Tasarımını ilk gördüğümde aşık olduğum kitaplardan bir kesinlikle. Ah. Arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Sarı rengine aşırı bayılmasam da çok tatlı durmuşlar. Mor ve sarının uyumu. İç kapak da aynı şekilde bu arada. İç kapakta ya hayatınızın aşkını bulmak, sevdiğiniz hayatı riske atmak demekse yazıyor. Bence genel bir aşk hayatını özetlemiş vaziyette bu. İç kapak, iç tasarım, her şeyle mükemmel. Son zamanlarda Artemis Milenyum olan düşkünlüğüm gittikçe artmış vaziyette benim. Burada ayracımız var. Posterimiz de var. Ah, ayraç nerede? Arkadaşlar ayracını yine kaybetmişim. Yok, ha buldum. Kaybettim sanmıştım bir an gerçekten de. Ayrıca çok tatlı. Of. Ben bayıldım. Bu kitaba puanım okumadım ama puanım buna kesinlikle dış, yani kapak tasarım ve iç tasarımdan verilseydi 10 verirdim. Yani ben çok seviyorum bu tarz kitapları. Sıradaki kitabımız. Ha, devrilmedi. Bunu size göstermekten mutluluk duyacağım çünkü çok sevdiğim bir seri. Bu arada ikincisi şu an yanımda değil, onu gösteremiyorum. Ama o kadar güzel ki. Bunu ben bayılarak okudum bu arada. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunu arkadaşımla birlikte alalım demiştik ama işte aldık ve beraber okuduk. <laughs> Pardon. Öldüm. Bakın. O kadar güzel ki. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle bayıldım. Çok fazla kesinlikle derim sanırım. Bunun ayracı var. Tabii ki de. Ayrıca çok güzel. Bu kadar güzel olacağını hiç tahmin bile etmemiştim. Biz bu kitabı ilk gördüğümüzde arkadaşımla işte dedik ki hani direkt alalım. Hani hemen sipariş verelim. Ama hemen sipariş veremedik bu arada. Okuduk, ettik. Bu olay da bu arada şöyle bir şeye dayanıyor. Ailesi iş için uzaklara gitmek zorunda olduğu için Alex bir yatılı okula gitmek zorunda ve bu yatılı okula gittiğinde başka bir dünyanın kapısının açıldığını görüyor ona. Bu nasıl bir konuşmak? Arkadaş anlatamıyorum ama Alex'i yeni bir hayat bekliyor. Kendisinin başka okulda olması gerekirken bambaşka bir okulda buluyor ve aslında oraya ait olduğunu öğreniyor diyelim kısacası. Çok güzel. Sanırım biraz ilerlemem lazım. Şimdiden 6,5 dakikaya ulaşmışız bile. Son Yıldız Ölene Kadar. Bunu beğendim, okudum ama aşırı aşırı beğendim mi diye sorarsanız evet diyemem. Yan baskılı değil, daha yakın zamanda ciltlisi çıktı ama ben bu kitabı çok önceden aldım. Yeni değil. Güzel mi? Gerçekten güzel ama %100 bana hitap ediyor mu? Onu evet diyemem. Tatlı bir aşk hikayesi diyebiliriz. İçinde gizem barındıran. <laughs> Yıllarca, <laughs> pardon aylarca diyeyim ya da hangi terim daha doğru olacak bilmiyorum. Beklediğimiz bir kitap. Kızıl Kehribar. Lacivert'teki Mike'ın hikayesini anlatan serinin 4. kitabı ama o kadar çok seviyorum ki bu karakteri. Sanırım en çok sevdiğim karakterlerden biri olabilir. Yan baskısına bakın. Gene harika bu arada. Kırmızı rengin aşırı düştüğümü fark ettim ben bu zamanlarda. Artemis Milenyum benim için şu an çok has safhada bu arada. Ama Gitme Lavinia. Bunun ciltlisini almayı çok istemiştim aslında ama neden ciltli almadım, ciltsiz aldım hiçbir fikrim yok. Ciltli almam büyük ihtimalle daha mantıklı olurdu. Kitabı severek okudum ama 10 üzerinden benden 8 falan anca alır. Yani aşırı aşırı bayılarak okudum diyemem ama çerezlik bir kitap. Okuyunca hemen bitiriyorsunuz. Delilah'ın Üç Rengi. Bunun için bir şey göstermek istiyorum. Ben bunu Amazon'dan aldım ama hatalı olarak geldi. <laughs> Hatalı değil aslında. Kargoda bu hale gelmiş. Bakın. O kadar üzüldüm ki bunu görünce ve o kadar güzel ki kitabın her şeyi, içi, dizaynı, yan baskısı. Kitap çok güzel arkadaşlar ama maalesef kargonun şeyine uğradık yani bildiğin. Bunda iki tane ayraç var galiba. Şöyle göstereyim. Çok güzeller gene de. İç kapağını size göstermek istiyorum. İç dizaynını diyeyim ya da. Çok güzel. Burada birazcık karmaşa hissi yaratmıyor diyemem ama kapağı tam yansıttığı için çok hoş duruyor gene de. Ben beğendim. Filmlerden daha güzel geliyor sıradaki kitabımız.
Bunu daha okuyamadım ama o kadar çok merak ediyorum ki. Bunu çok öveni çok fazla var. Beğeneni çok fazla var. Tek beni irite eden kısmı yan baskısı. Ama kapakla da harbi gerçekten çok uyumlu. Şuraları görüyorsunuzdur zaten. Kitap aslında çok güzel. Ama tek işte beni birazcık şurası rahatsız etti. Ama onun haricinde çok bayılarak gözlemledim. <laughs> Bunu göstermek için gerçekten can atıyordum bu arada. Neden sonlara sakladım hiçbir fikrim yok ama daha çok kitap var. Sonlarda değil. Çok güzel. Aşırı güzel. Şuna bakın. 15 yaş üstü bir aşk hikayesi gibi. Çok güzel arkadaşlar. <laughs> Baksanıza, tatlı bir aşk hikayesi bence. Yani ben bilmiyorum, ben mor rengini bu arada çok seven bir insanım. Mor benim için apayrı bir yerde ve moru görüyorsunuz. Nasıl düşmeyeyim? Sonraki kitabımız Belladonna. Bunu fuardan aldım galiba. Yok, fuardan mı aldım? Yok, fuardan almadım. İnternetten aldım. Fuardan değil. Çok güzel. Gene bir mor rengi karşılıyor bizi. Ben de mor rengini gerçekten çok seviyorum bu arada. Bunu sürekli söyleyen bir insanım belki de ama gerçekten benim için mor rengi apayrı boyutta ve şunu çok sevdim. Ben mor rengine düşkün bir insanım. Bunu ciddi anlamda söylüyorum. Burada bence her şeyle mükemmel bir kitap ve gidin alın diyorum. Sırada Çimen var. Çimen'i ilk gördüğüm anda çok önyargılı davranmıştım. Hani benim bir şeylerin çekmediğini söyleyip duruyordum ama daha sonra yanıldığımı fark ettim çünkü geliyor. Videonun başından beri söylediğim şey kırmızı rengi. O kadar güzel duruyor ki aslında. Burada da büsbütün garipti bu adam. Soğuk denemezdi. Bir buzdağını andıran insanlara benzemiyordu. Belki daha çok bir vadiye benzetilebilirdi. Issız, sessiz dağların arasında gizlenmiş. Bakmadan görmek mümkün değildi. Bazen bakarak dahi çözmek mümkün olmayabilirdi, diyor iç kapağında. Ama bence çok hoş. Burada şöyle bir biletimiz var. Büyük ihtimalle kitapla ilgili çok büyük bir şey anımsatıyor ama daha okuyamadım. Şöyle göstereyim. İç dizayn bakımından benden gene 10 alacak kitaplardan biridir kendisi. Bu arada şimdi göstereceğim seri benim aşk serim. Artemis Milenyum'u okuduğum ilk seri diyebilirim. Yeni basılmış halini o kadar merak ediyordum ki uzun zamandır da almak istediğim bir seriydi.
Ay. Bence de anladınız, lacivert. Şimdi bunu anlata anlata bitiremeyeceğim bir seri. Ama şu ikisi maalesef yan baskılı değil ve eski kapaklar. O yüzden sadece laciverti göstermek istiyorum. Çünkü siz de benim yaptığım dayanamayıp eski, eski kapakları almayın. Şu yenisi. Bunlar yeni çıktı ve aşırı güzel bu arada gerçi arkadaşlar. <laughs> Kitabı okuyanlar DNA'nın ne anlama geldiğini çok net anladı bu arada. Çok güzel. En aşık olduğum seri diyebilirim bunun için. Öve öve bitiremem sanırım. Sabaha kadar övebilirim size bu kitabı. Yani bir günde bitirdiğim kitaplardan bir tanesi kendisi. Okuyun. Neredeyse bir aydır görmediğim çehresinde hasret değildim sadece. Muhtaçtım. Kanım cadı kazanına düşmüş gibi mutsuzca kaynıyor. Son kelimelerim dahi adını haykırıyordu. Bence sırf bu yazı için bile bunu okuyabilirsiniz. Geri kalan serinin devamını şu anlık göstermek istemiyorum. Şöyle kapaklara bakın. Kapaklar yeni. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Anlayacaksınız. Şey değiller. Yeni, öyle yeni değiller. Yani çünkü lacivertin direkt her şeyi yeni arkadaşlar. Onu da şöyle gösterebilirim. Bakın. Heh. Lacivertin ilk iç kapağı bu şekilde. Yani yeni. Ama onun yeni değil. Eski. Bunun kaynağını da bilmiyorum. Fuardayken sormuştum aslında ama yeni çıkacağını söylemişlerdi. Sıradaki kitabımız daha dün geldi ama bunu aslında toplu bir videoda göstermek istiyordum ama şu an yayın evi inceleme videosu gerçekleştiremediğimiz için şimdi göstermem gerekiyormuş gibi hissettim. 17 numara. Bunu ilk gördüğüm an aldım bu arada. Okudum mu? Hayır, Wattpad'de hiç okumadım ama çok merak ediyorum. Ciddi anlamda merak ediyorum. Burada gene bir biletimiz var şu şekilde. Onun haricinde bizi bir poster karşılıyor ama normal posterler gibi plastik değil. Kağıttan bir posterimiz var. Yazardan imzalı geldi kitap. Ön siparişte aldığım için imzalı bir şekilde geldi. Şurası siyah. Ben burada siyah rengine aşık bir insanım. Kaçmak düşündüğüm gibi çok zor olacaktı ama yine de önemli olan zor olması değil, sonunda ulaşacağım zaferdi. Zafer kanlı da olabilirdi. Masumiyet içinde aklanıp paklanmıştı. Ben aksam onlar karaydı. Ha. <laughs> Okuyamamak öldürüyor. Ben aksam onlar karaydı.
Ben de şu an koptu bu arada. İç kapağı okumaktan vazgeçtim. Okuyup okuyamıyorum ciddi anlamda. Kesinlikle akşamdan kaynaklı bir şey. Yan kenar, yanları, yan, ben konuşamıyorum neyse. Yan baskısı çok güzel. İçine bakın. Yapboz. O kadar güzel ki. Ben bayıldım bu arada. Gerçekten bayıldım. İlk gördüğüm andan beri bayıldım. Bu en yakın zamanda okunacaklar arasında. Sırada iki tane kitap kaldı. Ve o kadar güzel bir kitap göstereceğim ki şimdi size. Birlikte yanacağız. Bunu nasıl anlatayım? İlk gördüğüm an çok bayılmıştım. Gene kırmızı bu arada. Ciddi anlamda kırmızı rengine bir düşkünlüğüm var. Onu fark ettim. Ayrıca çok tatlı. Şöyle bir sallayabiliyor muyuz? Sadece sallayamıyormuşuz. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bütün görmeniz lazım bunu. <laughs> Çok güzel. Çünkü konu seni istemiyor olmam değil diye bağırdı. İstiyorum lanet olsun, istiyorum. O yüzden kal ve benimle konuş. Çünkü eğer daha fazla sahip olamıyorsam izin ver de daha azıyla yetineyim. Derin bir nefes aldı. Eğer sen de daha azıyla yetinebilirsen benimle bir dost gibi konuş ve lütfen kal. Kitabı çok merak ediyorum. Bence çok anlamlı büyük ihtimalle ama hala <laughs> bilmiyorum. Bir alev. Çok güzel. Tam bir birlikte yanacağız simgesi veriyor. <laughs> Ama bayıldım. Bunu okudum. Okuyup en kısa zamanda yorumuna girmek istiyorum. Bu arada aşağıya Instagram adresimi bırakacağım. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. The Books Cupcake hesabının yöneticisiyim. Kişiselimi çok kullanmıyorum bu konularda. O yüzden kişiselimi bırakmak gibi bir niyetim yok. Son kitabımız. Bunu en sona bıraktım çünkü arkadaşım hediye olarak gönderdi. Onun da hesabını alta bırakmayı düşünüyorum. Onun hesabına da ulaşabilirsiniz bu arada. Zeren kendisi gönderdi. Çok tatlı <laughs> arkadaşlar. Çok tatlı. Bunlar çok şey böyle şeker. Çok artı 18 gibisinden değiller. Sihirli liste. Bu çok bayıldığım kitaplardan biri oldu. Gördüğüm ilk andan beri bir düştüm yani bu kitaba. Ama almayı bekletiyordum. Tam da arkadaşım aldı. Teşekkür ederim şu anda sana Zeren. Thank you arkadaşım. Son olarak da videoyu kapatmadan önce kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Desteğinizi esirgemeyin lütfen. Sizi seviyorum.